Merhaba arkadaşlar. 2019 yılı TÜİK hayvancılık verileriyle devam ediyoruz. Türkiye'de koyun sayısı tabii ki özellikle büyükbaş ve küçükbaş gibi türler kıyaslandığında birinci sırada geliyor. Koyun sayısında arkadaşlar Van birinci iken Konya ikinci, Şanlıurfa üçüncü, Diyarbakır dördüncü, Ankara beşinci sırada geliyor. Türkiye'de baktığımızda karasal iklimin geniş alanlarda görülmesi, bozkır bitki örtüsünün bu şekilde koyunların yetişmesine uygun olması sebebiyle oldukça yaygın bir tür diyebiliriz. Diğer küçükbaş hayvancılık kısmında değerlendirdiğimiz türümüz keçi. Keçiyi biz iki şekilde dikkate alıyoruz. Tiftik keçisi ve kıl keçisi olmak üzere. Tiftik keçisinin diğer adı Ankara keçisi ki Ankara birinci sırada, Siirt, Eskişehir, Bolu, Kastamonu illeri takip ediyor. Tabi bunlar ilk 5, yani 5 yerde bulunuyor gibi bir durum söz konusu değil. Kıl keçisi Mersin, Antalya, Şırnak, Adana, Mardin gibi iller ilk 5'i oluşturuyor. Tabii keçinin koyunla arasındaki farkları dikkate alırsak özellikle keçi daha zor şartlarda, daha dağlık engebeli alanlarda yetişme imkanı buluyor. Sığır dediğimizde büyükbaş hayvancılık içerisinde bir de mandayı dikkate alıyoruz daha çok. Sığır ve manda dikkate alındığında özellikle büyükbaş hayvancılığın geliştiği alanlarda et ve süt ürünleri dışında özellikle deri sanayisi gelişiyor. Küçükbaş hayvancılıkta ise daha çok halı ve kilim ya da yünlü dokumacılık genel adıyla gelişme gösteriyor. Sığır sayısına baktığımızda Konya, tabii Konya özellikle ahır ve besi olarak dikkate alınıyor. Erzurum ikinci sırada, bu daha çok mera olarak dikkate alınıyor. İzmir, yine Diyarbakır, Kars ilk 5'teki illeri oluşturuyor. Manda sayısında ise Samsun birinci, daha çok bataklık alanları seviyor. Diyarbakır ikinci, İstanbul üçüncü, Tokat dördüncü, Bitlis beşinci sırada geliyor. Bal üretiminde ise özellikle arıcılık tabii ki burada önemli. Arıcılık kısmı dediğimizde sadece bal üretimi akla gelmiyor ama en önemli ürün bal. Bal mum var mesela, üretiminde Adana birinci. Bunun yanında bal üretimini dikkate aldığımızda Ordu, Muğla, Adana, Sivas, Aydın ilk beşi oluşturmakta. Evet, tavuk sayısı, kümes hayvancılığı biliyorsunuz büyük kentlerin çevresinde tüketim merkezlerine yakın alanlarda kuruluyor. Manisa genel sayıda birinci, Balıkesir ikinci, Sakarya üçüncü, Bolu dördüncü, İzmir beşinci sırada. Bunun yanında et ve yumurta tavuğu olarak tabii ayrılıyor. Bu kadar ayrıma gerek yok ama özellikle et tavuğu kısmında Manisa'nın, yumurta tavuğu kısmında Afyon'un birinci olduğunu da belirtmiş olalım. Evet, diğer noktada arkadaşlar bölgesel bazda, denizel bazda dikkate aldığımızda Karadeniz Türkiye'de balıkçılığın en fazla yapıldığı denizimiz. Bunu Ege, tabii Ege'de özellikle kültür balıkçılığı ile birlikte değerlendirdiğimizde ikinci sıraya yerleşiyor. Yoksa kıyı balıkçılığında Marmara ikinci sırada geliyor. Bunun yanında Marmara, Akdeniz son sırada, her ne olursa olsun kıyı balıkçılığında da genel Balıkçılıkta da son sırada diyebiliriz. Bunun yanında Karadeniz'de balıkçılığın gelişmesinde özellikle diğer ekonomik faaliyetlerin sınırlı olması, bunun yanında özellikle su sıcaklığının, işte buharlaşmanın az olması, denizdeki tuzluk oranının az olması, plankton sayısının fazla olması, oksijen oranının fazla olması gibi faktörleri dikkate alabiliyoruz. İç su ürünleri dikkate alındığında, yani iç sulardaki avlanma dikkate alındığında Van, Balıkesir, Bursa, Ankara ve Adana illeri ilk 5'i oluşturmakta. İpek böcekçiliğinde ise yaş koza ya da doğal üretimi dikkate aldığımızda Diyarbakır, Antalya, Ankara, Bolu, Muğla illeri ilk 5'i oluşturan iller diyebiliriz. Tabii bunun yanında baktığımızda Türkiye'de son yıllarda suni üretimin artması yaş koza üretiminin azalmasına sebep olmuştur. Evet, bu şekilde arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.